Bugün sizlerle birlikte e, parti videosu çekeceğiz.
Parti videosu çekeceğiz.
E, arkadaşım yani kuzenim oynayacak.
Arkadaş, onu görüyorsunuzdur aynadan tabii.
E,
<laughs> Arkadaşlar şu an çok utanıyorum.
ar- arkadaşlar bir de şey e, e, bu kanal e, ben telefonumu baştan başlattım ve bu yüzden e, babamın üzerine YouTube'da çıkabilir, Mehmet Baba üzerine ya da belki benim üzerime de çıkabilir.
Zorla çektirdiler. Gelin buraya.
Ben tekrardan e, size e, bu konuyla ilgili e, YouTube'dan video atacağım arkadaşlar. Beni merak etmeyin. E, ondan sonra işte şimdi e, biz şöyle bir şarkı seçtik.
Şimdi karanlık gözüküyor. Ece gözüküyor.
Evet, Ece, Ece Seçkin Adeyo böyle şöyle.
Adı olan şarkı.
Ece Seçkin Adeyo.
Tablet.
Gördüğünüz gibi.
Ana şu an beyaz bir ekran gösteriyor.
Şimdi açacağım. Arkadaşım oynayacak.
Arada sıraya kamerayı durduracağız arkadaşlar. Yoruluruz çünkü.
Açıyorum. Bir, iki, üç açtım. Çok güzel dans ediyorsun.
Arkadaşlar böyle saç...
Utanma, utanma.
Tamam. Arkadaşlar böyle saçlarımı tarıyorum ama hava atmıyorum. Oynayışım benim öyle her zaman. Biliyorsun zaten.
Arkadaşlar, beni aynadan görüyor musunuz?
Görüyorlar. <laughs> Aramızda.
Duyduğuma değil de gördüğüme inanayım.
Demeye kaldım sırtım. Vurdum, vurdum. Hiç acımadan ardından durdum, durdum. İşler dönmüş arkamda. Bir kere zıpla, iki kere zıpla.
<laughs>
Dokunun Allah Allah. Ben kadını sarmışlar. Bu çığlık seslerini herhalde de kardeşimin.
Adio la la leo. Adio la la leo.
Artık orada geldi.
Adio la la leo. Adio la leo.
La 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 e.
Upuzun yollar arkamdayım
Upuzun yıllar arkandayım. Arkadaşlar hemen bir kamerayı durdurduk, çok yorulduk. Şimdi açıyor şarkıyı.
Duyduğuma değil de gördüğüme inanayım demeye de kal sırtımdan.